Sevdiğim, bu mektubu yazarken sana, sensizlikte yaşadıklarımı anlatmak, ayrılık acısını dilimin döndüğü kadar yazıya dökmek istedim. Yazdığım her cümleyi, her kelimeyi yüreğimden dökülen gerçeklerin yansıması olarak okumanı ve biraz da olsa beni anlamanı umuyorum. Ne kadar çok sevdiğimizi düşünsek de artık eskisi gibi değil aşklar derdin hep. Aşk için verdiğin mücadele kadar seviyorsundur derdin. Evet sevdiğim, aşığım sana. Sensizlikle mücadelemin satır aralarını anlatıyorum dökülen gözyaşlarının arasında şimdi. Sensizliğin en acı tarafı nedir biliyor musun? Senin hayalinle yaşarken birden gerçeğe döndüğümde yaşadığım yalnızlık oluyor. Sen yokken bir şey düğümleniyor boğazıma. Yutkunamıyorum. Nefes alamıyorum. Kalbim sıkışıyor. Mideme kramplar giriyor. Bulunduğum yerde yığılıp kalacakmışım ve bir daha hiç kalkamayacakmışım gibi geliyor bana. Oysa senden önce çok yalnız kalmıştım ben. Üstelik yüreğim hiç bu kadar bedenimi sızılarla çevrelememişti. Hiç bitmeyen bir sevinç yumağının içinde buluyorum kendimi şimdi ben. Başka hiçbir duygu sana yakın olmanın, seninle hayallerimde de olsa biraz zaman geçirebilmenin verdiği hazzı artık vermiyor bana. Artık, artık gel yanıma sevgilim. Sensizliğin o korkunç girdabında tek başıma bırakma beni. Seni, seni seninle yaşamak istiyorum artık.